Ben bu sefer başka bir şey oynuyorum.
Ya hak. Kayıt işlemine yapıştırdık gene. Hadi bakalım. O
Kartal acaba bu oyun ya bunu oynayalım hadi ya. Bunu, bunu devam ettirelim de ne olur. Adam buluyoruz en azından.
kuzen
Prepared and ready.
benimki hızlı gidiyor bak. Sen seç, ben gidip avlayayım. <laughs> beş saniye sonra.
Tamam.
Ya öldük ya.
<laughs> Biz bunu ilk oynadığımız zamanları hatırlıyorum, tamam mı?
<laughs>
Aşağıda adam var. Şimdi tepedeyiz biz, tamam mı?
Introducing your champion.
Aşağıda adam var. Aşağıdaki adamları sıkmaya çalışıyoruz.
Ya kuzen biz
Adamlar yukarıdan aşağı bize tek atıyor. <chuckles>
biz büyük ihtimal Yunus, sen, ben üçümüz oynuyorduk bunu.
Olabilir. Ya ben niye Jump Master'ım ya?
Enes E- Enes ağzına tüküreyim, bir şey, bir şey bir yer seç, düzgün bir yer.
Stay close.
Light arsenal here. Shoot
Ben
I'm the jump master.
fast, win fast.
verdim, bana ne? Kimse çalışmasın.
Şuraya seç ya.
Feeling about this area.
Ay Jump Master benim, tamam güzel. Bok gibi yerlere düşüyoruz ya.
Tamam dur bakalım. Ben seçmiyorum daha daha neyi seçeyim? <chuckles> Hep aynı harita işte oğlum.
Tamam tamam ben de oyun.
Gi- Girin oynayın.
Dropping in, hang on.
En azından bak adamların orada sürüyor. Burada şunlar var, burada bu var diyor haritada. Neye göre ise ona göre ayarlayın. Nereye iniyoruz biz anlamadık ki. He.
Köşeye köşeye.
Hangi koşuya? <chuckles>
Ya bir yere iniyoruz işte, ne yapacağım.
Neyse dur. İyi biz sol tarafta biri var. İki takım iniyor şu anda sola.
Tamam siktir et, in işte ya. Hayatta kalmaya çalış kuzen. Hadi bakalım.
Attention.
Aç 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 aç. Al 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 topla topla topla. Ben şuradan bir şey alayım ya. Yapacak bir şey yok.
Round one. Beginning ring countdown.
<laughs> Oğlum çok acemiyiz ya.
Güzel, güzel galiba çok garip bir şey aldım ama.
Inside.
Oğlum ben böyle bir sniper almadım ya hayatımda.
Oh shit. Ver abi ver abi ver abi. Ağır makinalı. Güzel, severiz. İkinci olarak da şunu ver.
Buraya girilmiyor mu bu?
Şunu ver.
Evo harvesters are now available.
Ee,
Almam Scout. Hiç sevmem Scout.
yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Oha bu ne lan?
Ee, eyvah.
Oğlum çok acemiyiz. Aşırı ya. Ver abi bunu.
He, pompalı mı tabanca mı onu düşünüyorum şu an. Pompalı bir yandan iyi ama.
Elektrikli bir şeyler aldım da hayırlısı bakalım. İyice inşallah cozutturma bizi ya. At mermiyi at.
<unintelligible>
Daha kalkanım yok kalkanım.
Ana.
Ne oldu?
Şey, dur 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 dur. Neredesin? Gelsene sana bir şey atayım.
Oğlum bir dakika. Öldün mü lan? Ha. Ne?
Yok. Şunu, şunu al bakayım.
At. Çabuk. A- aldım.
Ne bu?
Kuzen bu her şeyini fullleyen bir şey.
Tamam kullan.
Tamam full lan işte. Bir de pompalı silah aldım. Şey, tamam bende bitti daha.
Tamam. Can şeyi alayım. Benim de aşağı yukarı.
Elimdeki sniper'a baksana, bir de moruna denk geldim. Ama çanta bulmam lazım.
Oğlum sen dürbün bulman lazım. Çantayı geç.
Dürbün bir x işte. Lan aa bunu alayım. Pompalıyı bırak. Pompalıyı bırak. Ee, G yedi R otuz bir.
Pompalı mı var sende? Oğlum çok değişik silahlar var. Ben ne yapacağımı şaşırıyorum ya.
Attention. Delivering care package.
İkisi aldım da iyi mi acaba bilemedim yani.
Evet.
Harbi çok acemiyiz ya. Yıllar yıllar önce oynadık en son. Pompalı mermisini bırakacağız mecbur. Lan bıraksana pompalıyı.
Tamam.
Bıraksana yakamı. <laughs>
Vallahi kanka ben alacağımı almışım. Ha, ya da hatta şunu bırakayım, şu pompalıyı da alayım. Pompalı değil pardon, ben pompalı kullanmıyordum.
Her kutu açtığında yeni bir şey çıkıyor. Bu ne? Elektrikli makine.
Benimki de R doksan dokuz. Tamam, yapacak bir şey yok. Neredeyiz? Alanın içindeyiz. Çok güzel.
Seversin. O bu ne lan? Repeater diyor lan. Pompalı çekin burada. Şunu ver ya. Mermiyi çok almışız. Elektrikli dengeleyemiyorum.
Lan çanta bulun, çanta bulun ya.
Laser sight diyor. Çanta bulsam ben alacağım da çanta bulamadım henüz.
Oo.
Çantasızlık mahvediyor beni.
Ee,
on iki kişi kaldı lan. Ne ara on iki kişi kaldı? Ben daha silahımı toplayamadım.
Kill leader appointed.
Alt- altmış kişi olunca böyle oluyor değil mi? Lazer sight diyor. Lazer sight bir işe yaramadı.
e bu otuz otuz.
Aha atış geliyor kuzen.
Garip garip silahlar var.
Kuzen karşıdan atış geliyor. Sen nerelerdesin?
Yanındayım.
Şuradan atış gördüm.
Hostile spotted.
E kimse yok.
Enemy spotted.
Heh, çanta buldum. Çok güzel. E, lazer bulduk. O kadar. Başka bir şey yok.
Kuzen bak ayak sesleri geliyor. Hep böyle oluyor biliyor musun? Tık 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 ayak sesi, sonra baktım ölmüş.
Biri sıkıyor.
Aha atış atış var. Gördüm. Nerede la bu?
İşaret koydum ya.
Dur dur adam nereden sıkıyor onu bulamadım ben.
Void running.
Ne?
Buldum ama.
Adam nerede onu anlamadım ki ben.
Punching a tunnel. I set the portal.
Aa güzel adam çarpışıyor.
Ya ben de ama silah değiştirdim.
Killed an enemy.
Adama sıktım öldü.
Ne oldu lan?
Silah değiştirdim ben öldüm ya.
Dur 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 bir dakika. Gördüm.
Adam karşımda geliyor ki bana doğru.
Gördüm. Bu kim oğlum? Enes bu sen misin?
They spotted me. Taking shots.
Evet adam canlandırıyor beni.
Ha bu. Ve oğlum kaç. Kaç.
This time I'm down.
Lan neye kaçayım lan?
Ah düşürdü beni. Beni düşür. Seni kurtarayım derken ben düştüm ya. Neyse sağlık olsun.
Yapacak bir şey yok.
Beni kurtar var oradan bir yerde.
Bizim diğer adam nerede? Bizim diğer adam
Diğer adam takılıyor kafasına göre. Bir tanesini öldürdüm. Başında bekliyordu.
ben de bir tanesini öldürdüm. O da kendi adamını kaldırdı. Yapacak bir şey yok.
Ben de sana sıkıyorum <laughs> düşman diye. Oğlum çok acemi.
Ya ben buldum adamı.
Harbi çok acemi.
Ya nasıl çıkacağız buradan ya? Adamı buldum ama bende dürbün olmadığı için sıkamadım adama. Sonra rastgele bir tane sıktım öldü. Nasıl öldü bilmiyorum.
New kill leader.
Ya oğlum bu adam bizi mi kurtaracak şimdi yani? Mümkün değil.
Ne oldu? Bak şey çok saçma oldu.